Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bir ilişkinin devamı için, ilişkide yer alan o aşkın devamı için neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onlardan biraz bahsedeceğim. Evet, öncelikli olarak tabii ki şu ilkel beynimize söz dinlemeyi öğretmemiz gerekiyor. Çünkü bütün işleri bozuyor. <laughs> Bitmeyen beklentiler, bitmeyen yorucu yorucu davranışlar, tutumlar işte maalesef bizi ilişkide mağdur ediyor arkadaşlar. Şimdi hani korumaya çalışırken aslında ilişkimizi maalesef batırabiliyoruz. O yüzden de bazı başlıklar var ilişkinin ve aşkın devamı için dikkat etmemiz gereken. O başlıklara özellikle özellikle bu sayacağım başlıklara lütfen dikkat edin. İlişkinizde var edin ki ilişkinizin ömrü uzun olsun, aşkınızın ömrü uzun olsun istiyorsanız. Evet, şimdi arkadaşlar, evet, insanlar aşkta neleri arıyor? İyiyi, güzeli arıyor değil mi? Sonra güç arıyor. Sonrasında da devamlılığı olan, evet, bir insan arıyor. Bu başlıklar varsa zaten ilişki içerisinde ilişkiler ilerliyor ama işte iyi ve güzel taraflar azsa, güç azsa, devamlılığına dair güvence yoksa, güven yoksa maalesef ilişkileri ilerletemiyoruz. Öyle yarı yollarda kalıyoruz ya da yarı yollarda bıraktığımızda olmuyor mu? Oluyor elbette arkadaşlar. Şimdi hani hayatı sevgiyle, şefkatle kucaklayan insanlara baktığımızda o insanlar mutlu oluyorlar ve mutlu edebiliyorlar. Ama başarı odaklı, mükemmelliyetçi insanlara baktığımızda da bu insanlar mutsuz oluyor ilişki içerisinde, yaşam içerisinde ve maalesef karşı tarafı da mutsuz ediyor. Peki siz hangi taraftasınız? Bu iki başlık da önemli arkadaşlar. Evet, ilginin ve sevginin dozunu ayarlayamadığımızda, ilkel beyin sürekli <laughs> devrede olduğunda yine maalesef sıkıntılar yaşıyoruz. Arkadaşlar, doz önemli ilişkilerde, dozu ayarlayamadığımız vakitlerde, hani diyorum ya, korumaya çalıştığımız ilişkimizi maalesef yok edebiliyoruz. O yüzden de doz çok önemli. Dozu ayarlayamadığımızda ne oluyor? Her şey geri tepiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Doza da çok ama çok dikkat ediyoruz. Evet, şimdi en büyük yanılgı nerede başlıyor aslında? Gerçekçi olmamakta başlıyor arkadaşlar. Bu zihnimiz bize güzel güzel hayaller kurduruyor. Bir şeyler zannediyoruz. İşte hayallerimizdeki o şekillendirdiğimiz insan karşımızdaymış gibi düşündüğümüz için, gerçekten uzaklaştığımız için aslında biraz da fazla fazla hayal kırıklığı yaşıyor. Fazla fazla da hayal kırıklığı yaşatıyoruz ilişkilerimizde, hem kendimize hem de karşı tarafa. O yüzden de lütfen gerçekçi olalım. Hayalci olmayalım. Hayalinizdeki insanı mı seviyorsunuz? O yüzden sürekli eğip büküyorsunuz. Hı?
Gerçekler her zaman kazanıyor, değil mi? O yüzden de lütfen gerçekçi olalım. Karşımızda bir insan var, bir partner var. Değer verdiğimiz bir insan var ama sürekli eğip bükmeye çalıştığımız bir insan varsa zaten sıkıntı yaşıyoruz. İlerlemiyor işte ilişkiler öyle olduğunda. Hani kaybetme olasılığı yükseldikçe yükseliyor. Çünkü burada devreye ne giriyor? Hı? O kafamızdaki insana ulaşma çabamız ve böylelikle karşıdaki insanı zorlamamız giriyor devreye. Yani insan doğasına, ilişki doğasına aykırı davrandığımızda da yine kaybeden taraf oluyoruz. Mutlu olamıyoruz, iyi olamıyoruz, iyi hissettiremiyoruz. O yüzden ne yapacağız? İlişkinin doğasına ve insanın doğasına ters davranışlar sergilemeyeceğiz. <laughs> Evet, şimdi tabii ilişkilerde arkadaşlar komutan rolü ilişkinin devamlılığını sıkıntıya sokuyor. Nasıl bu komutan rolü? Şunu yap, şöyle yap, böyle yap gibi tutumlar maalesef partnerleri birbirinden uzaklaştırıyorlar. Ve bir de komutan rolünün dışında kurtarıcı rolü üstleniyoruz ya hani karşımızdakini sanki bozukmuş gibi hep düzeltmeye çalışıyoruz ya. <laughs> Onun doğrularını bir benimseyemiyoruz ya, işte burada da yine büyük sıkıntılar karşımıza çıkıyor. Kurtarıcı olmak, işte ona bir takım dersler vermek, terbiye etmek, düzeltmeye çalışmak yine bizi ve karşı tarafı yoruyor mu? Yoruyor. O yüzden gerçeklerden çok sapmadan lütfen, zihnimizin bizi çok yanıltmasına izin vermeden, o yüzden diyorum ya ilkel beynimize söz dinletebilmeliyiz. Onun çarpıtmasına, gerçeklerden bizi uzaklaştırmasına izin vermemeliyiz. Hem duygularımız hem de mantığımız paralel ilerlediğinde zaten güzel ilişkiler, sağlıklı ilişkiler yaşayabiliyoruz. Yoksa hem kendimizi hem de karşı tarafı mutsuz ediyoruz arkadaşlar. Evet, kurtarıcı rolünden, komutan rolünden lütfen ilişkilerinizde dikkatli olmanızı öneriyorum sizlere. Ve bir de arkadaşlar, mesela ilişkinin doğasına aykırı davranıyoruz diyorum ya. Örneğin ben yaparım her istediğimi, ilişkimi de yaşarım kafası ilişkilere olmuyor. İlişkinin doğasına uymuyor. O yüzden de bir ilişki yaşıyorsak sorumluluğunu güzel şekilde almamız gerekiyor. Bir ilişki varsa sorumluluğu nedir, nelerdir? Bunlardan da bir haber olmamak önemli elbette. Sonra canımız sıkılıyor değil mi? Ha. Peki zihin okuma durumları var. Bu zihin okuma durumlarında hani karşımızdaki insan mesela suratı asık geldi. Hemen her şeyi bireysel algılama eğiliminde oluyoruz ve bir pozisyon alıyoruz. Oturup konuşmak lazım. Bu böyle davranıyor. Kesin bunun altından bir şey çıkacak.
İşte bu pozisyon alma durumları yine o samimiyetin ortadan kaybolmasına vesile oluyor. Ve sizin de mimikleriniz, davranışlarınız, söylemleriniz, eylemleriniz değiştiğinde de karşılıklı zihin okuma devredeyse eyvah ki eyvah yani. Her şey yine somut değil soyut şekilde bizi yine ilkel beynimiz burada yanıltabiliyor. Onu ne yapacağız? Onu iyi yöneteceğiz. Ona söz dinleteceğiz ön beynimizi vesilesiyle. Evet, dengede gitmek kıymetli diyorum zaten arkadaşlar. Ve beklentiler ve belirsizlikler. Lütfen ne istediğinizi, neler istediğinizi somutlaştırın, netleştirin. Netlik önemlidir. Sunun, cevaplarını alın. Beklentiler, belirsizlikler havadayken olmuyor. Yani orada zaten çok düşüşler yaşıyoruz. O yüzden lütfen beklentilerinizi somutlaştırın. Bir kendinize bakın, bir de karşı tarafa bakın. Yormayın. Eğer ilişkinin devamlılığını istiyorsanız da var mı muhatapta, yok mu onu iyice anlayın arkadaşlar. Evet, yapış yapış olmak ilişkilere zarar veriyor mu? Evet, zarar veriyor. O yüzden lütfen yapış yapış olup her şeyi birlikte yapmaya çalışmayın partnerinizle. Bu yapış yapış durumları gerçekten sıkıntılı durumlar ve her şeyi birlikte yapma arzusu ne yapıyor? Yoruyor insanları. Yani siz böyle isteyebilirsiniz. Karşıdaki insan daha farklı yönetiyorsa ilişkisini bakın uzaklaştırırsınız. İlişkinin ömrünü kısaltırsınız. O yüzden zaman zaman uzak durmak, iletişimi biraz azaltmak, birbirimizi özlemek, hı? Daha kıymetli mi? Evet, ilişkilerin beslenmesi için daha kıymetli. O yüzden bu yapış yapış durumlarında olma hallerinden, partneri yorma hallerinden de biraz uzak durmakta fayda var ve hassasiyetler. Herkesin tabii kimliğini, kişiliğini var ederken hassasiyetleri oluşuyor zaten. Bir ilişkiye başlamadan önce vardır insanların hassasiyetleri ama elbette sizin de var hassasiyetleriniz. O yüzden bu hassasiyetler konusunda çok özenli olmak gerekiyor. Yani empati önemli arkadaşlar. Adil olmak, adaletli olmak ilişkilerde kıymetli. Cinsiyet üzerinden ilerlememek ve insan olduğumuzu unutmamak çok kıymetli. Hassasiyetlere de ne yapıyoruz ilişkilerin ömrü uzun olsun diye? Hı? Özen gösteriyoruz, saygı göstermeyi ihmal etmiyoruz ve fedakarlıklar. Evet, emek kıymetlidir ilişkilerde, sevginin devamlılığında. O yüzden karşılıklı fedakarlıklar, alma verme dengesini koruyarak yürüttüğümüz ilişkiler bize güzel sonuçlar getirir arkadaşlar. Evet, çift taraflı. Ne yapıyorsak çift taraflı düşüneceğiz, tamam mı? Hani empati dedik ya, çift taraflı algı bakın çok kıymetli ilişkilerde. Hani biri bir şey yapıyor, kadın ya da erkek. Hani bunu ben yapabilirim, onda bir hop demem gerekir tutumu ne yapıyor? Adalet duygusunu zedeliyor kişide. O yüzden de adalet ilişkilerde çok mühim.
Yani lütfen buna özen gösterelim. Sonra cinsellik ve parayla ilişkiye yön vermek, ödül cezayı bunun üzerinden kurgulamak, bunların üzerinden kurgulamak da yine bizlere sıkıntı yaşatıyor. Evet, ilişkilerde cinsellik ilişkileri hakikaten besliyor, tamam mı? Ya da işte maddi anlamda nasıl ilişkilerin ihtiyaçları varsa manevi anlamda da ilişkilerin ihtiyaçları var. O yüzden bunlar üzerinden sadece kurgulamak, bunlar üzerinden yön vermeye çalışmak, ödül ve cezayı bunlar üzerinden yürütüyorsak, ilişkiyi yönetmeye çalışıyorsak orada sevgiyi çok barındıramıyoruz. Buna da özen göstermek gerekiyor. Ve mızmızlanmak, sızlanmak, işte bir şey olmadığında, istediğiniz gibi olmadığında beni sevmiyor musun? Sen beni istemiyor musun? Sen ne düşünüyorsun? Hı? Böyle niye davranıyorsun? İşte mız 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 tutumlar ne oluyor? Bakın ilerleyen süreçte bu kadar özgüvensiz durmak, sürekli mızmızlanmak, sürekli sızlanmak, sürekli sanki ilişkide kurbanmış gibi davranmak da partneri o an işte partneri bir atağa geçirir. Ya öyle şey olur mu? Ben seni seviyorum işte. Sen benim için değerlisin dedirtir ama bunu sürekli yaptığımızda, sürekli karşı bildirim bu konuda almaya çalıştığımızda partneri uzaklaştırıyoruz. İlişkinin ömrünü kısaltıyoruz. Bu beni seviyor musun? İşte beni istiyor musun? Beni beğeniyor musun? Ya bunu karşı taraf söylemeli arkadaşlar. Bu konularda lütfen sorularınıza dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Evet, şimdi bir de şu güven işi. Güven işi tabii ki kıymetli ama bunu zamana yaymak değerli. Yani bir insana kendini sürekli ispat etme çabası yorucu bir şey. Ya bunu biraz lütfen zamana yayın. İşte birliktelikler başlıyor. Her şeyi döküyor bir taraf. Her şeyi işte sürekli bir böyle güvence vermeye çalışıyor. Sürekli bana güvenebilirsin, bana güvenebilirsin. Kısa zamanda bunu sağlayamıyoruz. Bunun için biraz zaman gerekiyor. O yüzden hani şifrenizi vermeniz, işte sosyal medya hesaplarınızı ortak kullanmanız ya da işte her şeyi şeffaf bir şekilde ortaya sermeniz. Hayır. Bu güven vermez hemen arkadaşlar. Yani bu kadar açık olmaya çalışmak sanki bir şey saklıyormuşuz gibi. Biraz zamana yayın bu güven işini. Tamam, biraz kişi keşfetmeye çalışsın sizi. Zaten gün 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 gün, ay ay, yıl yıl oturur bu işler. Zamana yaymakta güven işini fayda var diyorum. Ve hani bazı çiftlerde çok görüyoruz bunu. Sürekli bir şeyler yapma çabası. Sürekli ama sürekli bir plan, program. Aman şu günde şunu yapalım, aman bugün de bunu yapalım, aman şöyle de yapalım. Bir taraf mesela çok istekli bu konuda. Bu da sıkıntılı. Sürekli plan yapmak. Bakın plan yapmak iyidir ama zaman zamandan akışına bırakmak daha iyidir. Bunu da lütfen unutmayalım arkadaşlar. Abartılı vericilik.
Abartılı vericilik de ne yapıyor? Yani sürekli veriyorsunuz, sürekli veriyorsunuz, sürekli veriyorsunuz. Karşı tarafı borçlandırıyorsunuz. Bakın, çok fazla karşı tarafı lütfen borçlandırmayın. Alacaklı konuma geçmeyin. Hani zaten siz çok verirseniz beklentiniz artar. Karşı tarafta o kadar verici olmayabilir. Hani daha dengede gidebilir abartılı vericilik. Ne yapıyor? Karşı tarafı borçlandırıyor ve kimse de alacaklısıyla uzun vadeli <laughs> bir arada olmak istemiyor. Tamam mı? Alacaklı konumda olmayın. İnsanlar alacaklılarından çok hoşlanmazlar. O yüzden ne yapacağız? Aşırı verici olmamaya, tamam mı? Abartılı verici olmamaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sorgu sual. Bu sorgu sualde hani ne var? Sürekli karşı tarafın hayatını kontrol altında tutma çabası var. Yani böyle insanları görüyoruz. Kendi hayatından artık bir haber olmaya başlıyor. Sürekli onu takip ediyor. Sürekli sorular soruyor. Ne yaptınlar, ne ettinler, nereye gittinler, nereden geldinler? Ya lütfen karşı tarafın hayatını bu kadar yaşamayın. Biraz kendi hayatınıza sahip çıkın arkadaşlar. Ya mutluluğu sadece karşı tarafa bağlamayın. Hı? Yani öyle olursa eğer, zaten mesela birçok arkadaşımızda görüyoruz. Mutluluğu direkt karşı tarafa bağladığında o kişi gittiğinde eyvah diyor. Çok kötü bir hale düşüyor kişi. O yüzden lütfen ilişki yaşadığınız zamanlarda, tamam mı, kendinize ait hayatınız olsun. Hayatınıza, kendi hayatınıza da sahip çıkmayı ihmal etmeyin. Onun hayatına çok sahip çıkmaya çalışırken kendinizden olmayın, ondan da olmayın. Bu negatif olarak dönüş sağlıyor bize arkadaşlar. Evet, sonra kararları ortak almak kıymetli değil mi? Lütfen kararlarınızı ortak alın. Planlarınızı ortak yapın. Onun fikrini almayı ihmal etmeyin. Onun istediği bir şeymiş, işte o daha istermiş gibi düşünmek yerine birlikte kararlar almak. Sürprizler elbette güzel ama lütfen birlikte planlar yapıp birlikte kararlar alırsanız kişi kendini daha değerli hissedecektir. Bu da önemli arkadaşlar. Ve olumlu davranışlar, olumlu duygular ilişkide daha baskın olmalı. Negatif olmaktan da uzak durmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sosyal çevreyle paylaşımlar, hem onun sosyal çevresi, ailesi, arkadaşları, tamam mı? Oralarda olun, birlikte etkinlikler yapın. Yani onun sosyal çevresini eleştirmek, dışlamak yerine orada olmaya zaman zaman özen gösterin ve aynı şekilde onu da kendi sosyal çevrenize, aile çevrenize, işte ilişkiniz hangi boyutta bilmiyorum ama arkadaşlardan başlayabilirsiniz. Birlikte programlar yapmak da yine kıymetli arkadaşlar. Ve takdir yoksa memnuniyet azalıyor ilişkilerde. O yüzden lütfen partnerinizi takdir etmeyi ihmal etmeyin. Partneriniz bir mutluluğunu paylaştığında yarım ağız cevaplar, yarım ağız tutumlar sergilemeyin.
Birbirinizi tebrik etmeyi, birbirinizi alkışlamayı ihmal etmeyin. Coşkuyla gelen birine, ha, öyle mi, iyi olmuş, aa, çok sevindim senin için diye yarım ağız yorumlar yapmaktan lütfen uzak durun. Çünkü takdir yoksa ilişkideki memnuniyet azalıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar, hatalı olduğumuzda lütfen özür dileyelim. Birini kırdık, değil mi? Onarmayı bilelim. Kırıldık mı? Bunu da güzel bir şekilde ifade edelim. Bağırıp çağırmakla bir yere varamıyoruz. Çünkü kişi bizi anlayamıyor o zaman. Savunmada kalıyor. O yüzden ne yapacağız? Kırıldığımızda duygularımızı aktaracağız. Kırdığımızda da özür dilemeyi bileceğiz. Hatalı davranışlar sergilediysek yanlış yapabiliyoruz zaman zaman. Olmasa iyi ama kusursuz insan yok neticede, değil mi? Lütfen samimi özürler kıymetli onarmada arkadaşlar. Ve iyi dinleyici olun arkadaşlar. Size partneriniz bir şey anlattığı zaman dinleyin, odaklanın. Kafanızda başınızı sallayın. Öyle mi diyeyim? Bir şey anlattığında onu detaylandırın mesela. Onun ilgi alanıdır o. Onun memnun olduğu bir şeydir. Paylaşmaya çalışıyordur. O paylaşımlarda önünü kesmeyelim lütfen. Hı? Hem dinleyeceğiz hem de meraklıyız, ilgiliyiz. Onun ilgi duyduğu, onun işte mutlu olduğu şeylerle ilgili geri bildirim sunmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Yeni şeyler denemeyi de lütfen ihmal etmeyin. Çok rutine bağlamayın. Hı? Yeni planlar, yeni programlar, yeni öneriler de kıymetli arkadaşlar. Jestler, elbette ki hediyeleşmeler yine kıymetli. Destek olmak ilişkilerde birbirine, bu da çok kıymetli. Hani fedakarlık diyoruz ya zaten. Lütfen birbirinize destek olmayı ihmal etmeyin. Yani teşvik edersiniz siz bir şey yaptığınızda ona da bunu bir şekilde ne yapıyorsunuz? Sunduğunuz için yönlendirmiş oluyorsunuz. Onun da aklına <laughs> gelmiyorsa en azından <laughs> aklına getiriyorsunuz. Evet, bunu da lütfen ihmal etmeyelim, desteklemeyi partnerimizi. Ve arkadaşlar, iki tarafın memnun olduğu çözüm yolunu bulmanız gerekiyor. Sorunlar yaşadığınızda bakın, sizin memnun olmanız kafi gelmez. Tek taraflı memnuniyet yeterli değil. O yüzden bir şeyler yaşandığında, hani akışı bozacak bir şeyler yaşandığında ne diyoruz? İki tarafında memnun olacağı çözüm yolunu bulmak çok kıymetli arkadaşlar. Evet, ne dedik? İlişkilerinizin devamı için, Aşkın devamı için nelere dikkat etmek gerekiyor dedik. İlkel beynimize söz dinletmeyi ihmal etmeyelim. Bencil olmayalım. İki taraflı da düşünmeyi lütfen göz ardı etmeyelim ki ilişkilerimizin, aşkımızın ömrü uzun olsun. Mutluluklar diliyorum. Evet, bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.